Oo, günaydın günaydın. Arabayı getir arabayı getirmişsin.
Günaydın. Aynen ya. Şimdi bizim galericiler için bir Tofaş almaya gidelim ya.
Tofaş almaya mı gideceğiz? Kim için?
Aynen. Aynen. Ya işte bir tane adam istedi. Ben de kıramadım işte. Ee, bir aldığımız fiyattan satarız üstüne hani kazıklarız adama.
He, anladım ya. Sen, sen arabada anladığın için sana söyledi yani, öyle mi?
Aynen aynen.
Tamam.
Şimdi ikinci el bir baktım ben sahibinden nokta net'e.
Evet.
Tamam mı? İşte buldum bir tane alacağım on bin dolara. Sonra satacağım yirmi bin dolara.
Tamam, güzel. Ee, o zaman atla gidelim. Navigasyon navigasyona şey yap.
Hadi gidelim. Bir de
Ben oradan takip edeyim.
böyle açıyorum. Ha, tamam açtım.
Tamamdır. Şimdi gidelim. O zaman ee, şu arabanın model neydi bu arada?
Ee, Tofaş Kartal.
Ha, Tofaş Kartal. Ha, galiba şeyi o kadar ha. Miktarı o kadar verebileceği.
Aynen. Yani işte fakir birisi bana işte öyle dedi işte.
Ne alaka oğlum fakir. Yani Tofaş kral araçtır yani. Şu, şu Audi ile kapışır yani, ben sana söyleyeyim.
İşte ama bakarız ona artık.
Yakınmış lan.
Yakın yakın ya. Bu mahalleden ya.
Anladım. O zaman e, arabayı alırsak komisyon koyarız ya üstüne. Öyle bedava araba al satım olmaz.
Kazıklayacağız zaten. Başta dedim ben sana.
Ha diyorsun. Aha burası.
Ha burası.
Hop.
Oo,
Dur bakalım nereye park.
Yeğenim geldiler sanırım.
Tamam, nereye park etsek ya, dur bakayım.
şuraya şuraya. Şimdi rahatsızlık vermeyelim millete.
Şurası boş gibi ya, dur oraya park edeyim.
Fark edelim.
Oo, Audi ile geldiler lan. Yeğenim ayık ol.
Kapını kapa. Kapını kapa. Çaldıracaksın arabayı ya. Ben gidiyorum, sen de gelirsin.
Tamam şöyle kapayım ben.
Tamam gel.
Oo, bunlar genç genç, bunları kazıklarız. Hoş geldiniz yeğenim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi dayı isim ne?
Benim mi Süleyman Süleyman?
Şimdi e, Süleyman dayı, e, bir tane Tofaş varmış sende, doğru mu bu mu?
Ee, Kartal.
Bizim çocuk dedi de şimdi biz bu arabaya bakmaya geldik.
Hoş geldiniz. Bak arabam tertemizdir.
E, satıyorum diye yıkattın yani o ayak.
Yok yok yıkatmadım ya, arabam zaten böyleydi. Hiç kullanmadım, sıfır her şey.
Her şeyi sıfır diyorsun ha.
Ha, değişeni meyişeni hiçbir şey yok.
Öyleydi zaten ya.
Ha, e, şeyi falan var mı, kazası?
Yok yok hiçbir şey yok. Aldığım günden beri burada duruyor.
He, garaj garajda yatıyor diyorsun.
Allah,
Aynen.
Enes gelsene be Enes.
geleyim mi? Geleyim mi?
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında koçum?
Ya kesin uyduruyor bir yerlerinden. Neyse çaktırma.
Yeğenim çaktırma çaktırma, kazığı sokalım bunları.
Şimdi dayı baksana be.
Aynen.
Ee, araban güzel, hoş, fena bir arabaya benzemiyor dayı. Şöyle ben bir e, bineyim, size binin isterseniz böyle bir test sürüsüne çıkalım ha.
Evet. Çıkalım çıkalım.
Arabada içildi mi bir şey hani? İçildi mi sigara falan?
Yok yok. Araba dediğim gibi aldığım günden beri yatıyor.
Anladım.
Yeğenim ben bununla Ferrari tokatladım.
Ha diyorsun.
Ya, Sini oydu her türlü geçer ya. Dur dur yeğenim saldı arabayı.
Şu arka şu arkadaş ne yapıyor ya? Dayı sen bir in binsene. İn bir tekrar bin. Kapın sıkıntı bak.
Dur dur. Bu kapı bazen şey oluyor ya.
Ha tamam.
Orijinal Kartal böyle.
Ha, dayı galiba kapı çakma ya.
Yok yok çarpma değil. Orijinal Kartal böyle.
Ha diyorsun.
Kartal dediğim böyle kapısı açılacak.
Değişeni var mı bu arabanın değişeni dayı?
Anladım.
Ney? Bak görüyorsun arabayı.
Oo, güzel.
Tertemiz motor.
Araba gidiyor ya dayı. Vallahi hani araba fena değil dayı.
Ya ben bununla Lamborghini tokatladım.
Diyorsun.
Ya bu araba bu piyasada tek bak. Böyle bir daha bulamazsın bu fiyata.
Şöyle biraz hızlı keskin dönüşler yapıyorum dayı. Arabanın deniyorum yani.
Arabaya çarparsan
Yok dayı sen rahat ol ya.
bak aman araba zaten değişeni meyişeni hiçbir şey yok. Sıfır araba.
Bak görüyor musun? İyi de yanlıyor ha. Enes ne diyorsun?
Evet evet ya, güzel güzel. Tam tam Tofaş Kartal yani.
Değil mi?
Aynen.
Tek kusuru var bu kapı işte.
Ha.
Bu kapıyı da yana binen kişi tutacak.
Bunun bir de kaputunun altına bakmak lazım.
Ee, dayı dayı şey diyeceğim şimdi.
Aa,
Şöyle biraz gazlayalım da ee, o sırada konuşalım. Ben şöyle ileriden bir U atayım. Şimdi dayı ee, fiyat konusunda elbet anlaşacağız. Ee, sen şimdi eski şeylerden anlarsın ya, bu köye falan gitmişsindir. Sen bu araçla hiç böyle e, köye falan çıktın mı?
tabii tabii.
Altı vurdu mu?
Ya yok ben köye möye gitmedim. Allah belasını versin köyün zaten. Hep dağ taş olduğu için bu arabayla hiç gitmedim biliyor musun yeğenim?
Ha.
Yoksa arabanın altını çok vurur. Sana diyorum garajda yattı hep ya. Hiç kullanmadım.
Evet evet, farlara farlara baksana Enes, çok iyi değil mi?
Kilo,
Aynen ya tam yani.
kilometreye bakma ya. Kilometre şey. Kilometre bozuk yüz otuz binde o yüzden.
Ha.
Bunun yüz K bakımı yapıldı mı yüz K bakımı?
Yapıldı yapıldı hepsi yapıldı.
Güzel.
Arabamız tertemizdir ya. Lastikleri bile yeni. İlk aldığım lastikler.
Yok yok, araba güzel. Hop hop hop, sakin.
Oo.
Araba güzel yani, ben e, dayı beğendim aracını. Şimdi ne desem yalan olur. Şimdi yani araç güzel dayı. Şöyle yavaş kullanalım artık. Şeyini çıkarmayalım.
Yani yeni.
Yani araba güzel. E, tümseklerden falan iyi geçiyor dayı. Farları da beni benden aldı. Yani cidden araba güzel araba. Bakmışsın arabana. Hop şöyle çarpıyorduk az kalsın dayı.
Bak kornası bile sıfır. Kornaya bas kornaya.
Bas, basıyorum kornaya dayı.
Bak duyuyor musun? Duyuyor musun? Orijinal Kartal tor- kornası bu.
Diyor oğlum bayağı iyi ya dayı, sen ne yapmışsın ya?
Oo, ben sana diyorum işte arabayı hiç kullanmadım. Değişeni meyişeni hiçbir şey yok.
Ha, kaliteli mal takılıyorsun. Şimdi dayı yaklaştık galiba, bakayım neredeydi ya?
Arka sokak, bu sokak, bu sokak yeğenim.
Tamam dayı buluruz, sıkıntı yok. Şimdi ben arabayı almayı düşünüyorum dayı. Hatta eve e, arabayla gideceğim. Bu arabayla gideceğim eve. E, Enes koçum.
Ulan yeğenim.
Efendim. Efendim.
E, dayı sen I B A N'ını bir Enes'e ver. O direkt hesaplan. Hop.
Yeğenim dur şimdi bir daha pazarlık yapacağız. Sen de hemen ne yaptın? Aceleye getiriyorsun bunu.
E, diyorsun.
He, ama sayfada
Tamam dayı, rahat ol ya.
Benim istediğim fiyatta anlaşırsak.
ne yazdıysan o ama yani.
Yo, sayfada değil. Ben ben sadece oraya geçiştirmek için yazdım fiyatı.
Tamam Enes sen bizim aracı git al gel koçum. Enes sen git bizim aracı al gel koçum. Şimdi dayı e, kaç bin istedin sen bu araca?
Bak arabamı gördün. Araba tertemiz. Hiçbir değişeni yok.
Evet evet.
Ben bu, bu Türkiye'de tek bu araba.
Evet.
elli bin lira istiyorum ben bu araba.
elli bin mi? kırk bin anlaşalım.
Kı- kırk yedi bin yapalım yeğenim.
Ne diyor bu ya?
İkimizin de şey olsun.
Ya dayı gel düz hesap kırk bin yapalım. Sen
Ya yok, düz hesap yapıyorsak elli bin yapalım yeğenim.
Nasıl satacağız ya?
dayı o zaman düz hesap yapacaksak kırk yedi buçuk mu dedin?
Aynen.
kırk beş bin yapalım dayı.
kırk altı olsun bizim olsun.
kırk beş bin dayı, hadi kırk beş bin yapalım hadi. Tamam mıyız?
Hadi tamam, seni mi kıracağım yeğenim, kırk beş bin olsun.
İşte dayı ya sen var ya kralsın kral. Sarayın yok ama yine de kralsın. Şimdi Enes Enes'cim neredesin?
<laughs>
Koçum.
Abi
Ee, sen dayıya dayı sen I B A N'ını verdin mi Enes'e?
Ben dur, kağıtta yazıyordu arabada. Evet.
Tamam sen getir I B A N'ı.
getir IBAN'ı atalım hemen.
Ya. Al yeğenim al.
Tamam.
Tamamdır dayı. Ee, ellerine sağlık. Enes sen arabaya bin. Ee, beni bekle. Birlikte çıkarız. Bekle beni.
Ben iki dakika telefon alayım arabadan hemen şey yapalım.
Hayır oğlum sen bu arabayla gel. Beni takip edersin.
Hatta.
Dayı eline koluna sağlık. Ee, ben arabayı alıyorum. Tamam.
Bak sizin için ucuza sattım arabayı ha.
Eyvallah eyvallah dayı, kral adamsın ya. Dikkat et.
Hadi görüşürüz yeğenim.
Yaş yaş geçmiş, dikkat et.
Yok yok, bizde yaş geçti de iş bitmedi.
He, fazla dışarılarda gözükme dayı.
Evet.
Hadi kaçıyorum ben.
Hadi görüşürüz yeğenim.
Hadi Enes takip et beni Enes.
Lan çatı.
Gel.
Oğlum kazıkladık lan adamları.
Enes. Oğlum.
Ben
Oğlum kazık yemedik değil mi lan biz bu heriflerden?
Abi yedi kırk yedi bin ne, de, ne demek ya?
Ama araba iyi oğlum. Cidden araba iyi gidiyor Enes.
Abi daha kaput altına bakmadan aldık arabayı.
Evet evet neyse ya bırak. Motoruna bakmadan ilk defa araba aldım. Ama sen eee, beni biliyorsun ya abi. Beni biliyorsun abin bu işlerden anlar yani. Ben arabanın sesinden anlarım, sesinden.
Öyle diyorsan öyledir abi.
Oğlum yanlış geldik. Uat. Uat uat ha. O, araba cidden iyi ya. Araba temiz abi. Motoru falan temiz ya bu aracın. Her tarafına varım. Zehir gibi gidiyor. Zehir. Yılan misali.
Aynen öyle.
Seversin.
Severim abi.
Neyse hadi. Hop. Neyse hadi evde görüşürüz hadi kaçtım ben.